Özel Bodrum Kartanesi Anaokulu tarafından Cumhuriyet'in kuruluşunun 92. yılı ve okulun kuruluşunun 8. yılı dolayısıyla bir kutlama etkinliği düzenlendi. Okul bahçesinde başlayan etkinlikte öğrencilere ve velilere çeşitli ikramlarda bulunuldu. Öğrenci velileri sohbet ederek programın başlamasını beklerlerken öğretmenleri tarafından sınıfta son hazırlıklarını yapan miniklerin heyecanları yüzlerinden okundu. Sınıflar başta olmak üzere okulun koridorları, okul bahçesi ve etkinlik salonu Türk bayraklarıyla donatıldı. Kent Haber'e heyecanlarını anlatan minik öğrencilerden Zeynep Çakır, "Bugün Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Cumhuriyet Bayramı benim için dansı ve Atatürk'ü ifade ediyor. Atatürk bizi kurtaran kişidir. Cumhuriyeti kuran kişidir" dedi. Kartal Mehmet Dirin adlı minik öğrenci ise Atatürk'le ilgili duygu ve düşüncelerini "Atatürk'ün iyi biri olduğunu biliyorum ve de bizi kurtaran biri olduğunu biliyorum. Onu çok seviyorum, sonsuza kadar da seveceğim" sözleriyle dile getirdi. Minik Ceylin Yüksel de Cumhuriyet Bayramı'ndan ve Atatürk'ten şu sözlerle bahsetti.
Atatürk'ün bizi kurtardığını biliyorum.
Nasıl kurtarmış bizi?
Düşmanları kovarak.
Daha sonra ilk olarak öğrenciler, ardından da velileri etkinlik salonuna alındı. Burada bir konuşma yapan okulun kurucusu Elvan Bilgin, yaptığı duygulu konuşmasında şu ifadeleri kullandı.
Cumhuriyetimizin 90. yıl dönümünü kutlamamıza ve Kartanesi Anaokulu'nun 8. yıl dönümüne hoş geldiniz. Bugün bizim 8. yıl dönümümüz bitti. Kartanesi Anaokulu Bodrum'da doğmuş, Bodrum markasıyla ortaya çıkmış bir okuldur. Sizlerin bizlere verdiği destek ve güvenle bugünlere geldik. Bugünün kurulmasında 2007 yılında biz açıldık, Ekim ayında. Kurulması ilk önce annem Nilgün Duman, 6 yıl boyunca kurulması müdürlüğü yapmış.
Bilgin daha sonra okulda görevli pedagog, okul müdürü ve sınıf öğretmenlerini de yanına alarak onlara teşekkür etti. Bilgin ayrıca Atatürk'e ve Cumhuriyet'e sahip çıkacaklarına veliler ve öğrenciler önünde söz verdi. Öğrenci ve öğretmenler Cumhuriyet'in kuruluşunun 92. yılı için özel olarak hazırladıkları çeşitli gösterileri sahneye koydu. İlgiyle çocuklarını izleyen veliler de bol bol fotoğraf ve video çekti. Cumhuriyet ve Atatürk'le ilgili okunan şiirler de velilerden büyük alkış aldı.